Merhaba, bugün yirmi dokuz Mart Çarşamba. Sol Bakış'a hoş geldiniz. otuz Ekim'de İzmir'de yaşanan depremde özellikle Bayraklı bölgesinde binalar yıkılmıştı. En fazla can kaybının yaşandığı apartmanlardan biri de Rıza Bey Apartmanı'ydı. Semt sakinleri ve depremzedeler aralarında çocukların da olduğu otuz yedi kişinin yaşamını yitirdiği Rıza Bey Apartmanı'nın olduğu alana çocuk parkı yapılmasını talep ediyor. Böylece hem çocukların anısı yaşatılacak hem de yaşananları unutmamak için bir hafıza mekanı yaratılmış olacak. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ise önce park için söz vermişken şimdi de yeni bir apartman dikileceğini söylüyor. Park talebiyle bir araya gelen depremzedeler yirmi dokuz Mart Cuma günü bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Sol Bakış depremzedelerin yanındaydı.
Şimdi burada e, otuz Ekim depreminde hayatını kaybeden e, çocuklarımızın, e, canlarımızın aileleri de e, bulunuyor. otuz Ekim iki bin yirmi tarihinde yaşanan depremde yüz on sekiz insanımız hayatını kaybetti. En fazla can kaybı ise onu çocuk otuz yedi insanın hayatını kaybettiği Rıza Bey Apartmanı'nda yaşandı. İzmir'de gerçekleşmeyen bir depremin neden beş binayı yıktığını herkesin sorgulamasını istiyoruz. Biz bunu İzmir için bir uyarı olarak görüyoruz. Bu uyarının bedelini çocuklarımızın canlarıyla ödedik. Rıza Bey Apartmanı'nda iki bin beş yılında sözde güçlendirme işlemi yapıldığı söyleniyor. Bunun için alınmış bir ruhsat var mı bilmiyoruz. Epoksi işleminin ehil ellerce yapılmamasının Rıza Bey Apartmanı'nda olduğu gibi ani çökmelere neden olduğu uzmanlarca belirtiliyor.
Bu sorunun esas kaynağı inşaat yapımını gerçekleştiren müteahhitler, standartları oluşturan devlet kurumları ve inşaatların denetimini yapan yetkisine sahip olanlardır. Elbette sonuçta yapıların çürük olduğunu tespit ettiği halde tedbir almayan yetkililer ile bundan haberdar olduğu halde durumu gizleyen apartman sakinleridir. Deprem anında ne ol- olacağı belli olmayan apartmanlarda yaşayan halkın bu felaketi unutmaması ve unutturulmaması için farkındalığa ihtiyaç vardır.
Çevre ve Şehircilik Bakanı en çok çocuğun enkaz altında can verdiği Rıza Bey Apartmanı'nın yerine çocuk parkı olması konusunda ailelerin yürüttüğü kampanyaya ve kamuoyu talebine olumlu yanıt vererek park olmasına karar vermiştir. Çevre ve Şehircilik Bakanı olumlu kararı ile farkındalık yaratma adına umut vermiş iken kararı değiştiren, değiştirerek yıkılan Rıza Bey Apartmanı'nın yerine tekrar bina yapma kararı bizi ve Rıza Bey park olsun diye mücadele eden binlerce insanı üzmüştür. Bu karar insanların, çocukların yaşamının ranta tercih edildiği bir karardır. Bu karar vicdanların, duyguların, sevginin ve hoşgörünün beton yığınları altında gömüldüğü, sevgisizliğin, vicdansızlığın, duygusuzluğun beton kulelerle birlikte yükseltildiği karardır. Biz evini, eşyasını, birikimlerini kaybetmiş insanların beklentilerini, umutlarını asla yok etmek istemiyoruz. Her konutu yıkılana devlet sahip çıkmalıdır. En çok çocuğun yaşamını kaybettiği Rıza Bey Apartmanı'nın yerine bina değil, çocuk parkı yapılmalı. Bulunduğumuz bu alanda beton yığınları yerine çocukların cıvıltıları yükselmelidir. Bu park sadece çocukların oyun alanı değil, bu depremin unutulmaması, unutturulmaması ve deprem farkındalığı yaratılması anıtı olacaktır.
Sol Bakış'ın sonuna geldik. Hayata ve olaylara soldan bakmaya devam edin.